Türkiye uçağın kuyruğunda ancak rahatladım. Kızlarımız için bakım olmazsa olmaz bir şey. Ama demek istediğim Rus koca böyle sık kurallarla bir hafta bile geçinemez. Всем привет, benim adım Olya ve ben burada şahsi fikirlerimi paylaşıyorum. Çok şaşırtıcı değil mi? Geçen hafta Instagram sayfamdan Burak Bey'den çok enteresan konu teklifi geldi. Aslında başka da konu teklifleri geldi ama onları ilerideki videolara bakalım. Bu arada daha çok konulara bakmama isterseniz katıl butonuna basarak 15 lira aslında komik bir rakamla bana teşekkür ve destek verebilirsiniz. Ama ben kesinlikle 15 lira komik bir rakamı olduğunu düşünmüyorum ve sizden her gelen desteğiniz için size teşekkür ediyorum. Şimdi aldığım konu Rus kafa, Türk kafa farkı gerçekten dikkatimi çekti ve bu konuyla ilgili düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü farklı kültür arasında gerçekten ciddi fark olabiliyor ve bizim kafalarımız bazen ciddi ters yönde çalışabiliyor. Ve bütün aramızdaki farkımızı ben 3 tane büyük gruba ayırdım. Birinci grup toplum, ikinci grup para, üçüncü grup ise ilişki. Tabii ki şu an aramızda bilim adamları varsa belki 3 grup değil de 333 grupta çıkartabilirler. Ama sonuçta biz burada bilimsel araştırma yapmıyoruz. 5,5 saat video seyretme niyetiniz yok herhalde. O yüzden biz 3 grubuyla ilerleyelim ve toplumla başlayalım. Burada bence tek ve en büyük kafa farkımız ben bir tane kelimeyle anlatabilirim. O da kalabalık kelimesi olacak. Rus kafası her zaman daha çok bireysel yöne çalışıyor. Türk kafası ise her zaman kalabalık toplum bir şekilde çalışıyor. Peki neden kalabalık? Bence Türkiye'de her şey kalabalık halinde yapılıyor. Doktor ziyaretinden düğüne kadar. Bu moda olan İskandinav hayat tarzı var ya, hygge deniyor ona aynı zamanda. Tek başına olmak, kendini tanımak, kendi kendiyle sohbet etmek, kendi iç dünyasıyla tanışmak. Bu konu Rusya'da inanılmaz tuttu ama bence Türkiye'de hiç şansı yoktu. Çünkü burada Türkiye'de tek başına zaman geçirmek sıkılmak demektir. İlk geldiğimde buna çok şaşırıyordum. Ama burada böyle evde tek başına oturuyorsan insanlar üzülüyorlar sana evde oturup sıkılıyorsun diye. Kalabalık olmadan hiçbir şey olmuyor. En şaşırdığım gelenek zaten hastaneye hep beraber kalabalık bir halinde gitmek. Nedense hastaneye hiç kimse tek başına gitmiyor. Yanında en azından bir tane akraba olması şart. En sıradan hamilelik kontrolüne gittiğimde Doktorunun kapının önündeki sırasına hayretle bakıyordum. Her hamile kadının yanında kocası, annesi, ablası, arkadaşı bir sürü kalabalığı var. Doktor ziyaretine ailecek hep beraber geldiler. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Kalabalığın içinde olmak alıştım. Geçen ay memleketime gittiğimde bu kalabalığı inanılmaz özledim. Kanalımdaki Belarus videonun altında en sık yorum ne biliyor musunuz? Beni Rus kızla tanıştır değil de o da çok ama bu yorumdan daha çok neden sokaklar bu kadar boş soruluyor. Türkiye'den sonra Belarus sokakları çok ıssız geliyor. Neyse, son memleketime gittiğimde bu kadar uzun süre içerisinde Türkçe konuşmayı özledim. Dışarı her gittiğimde sohbet etmeye özledim. Havalimanına geldiğimde Türkiye uçağın kuyruğunda ancak rahatladım. Ne kadar güzel bir kalabalık. Bol bol Türkçe sohbet. Orada hemen birkaç aileyle tanıştım. Kim ne için Ukrayna'ya geldiklerini öğrendim. Beğendiklerini, beğenmediklerini, uçağa binmeden önce her şeyi çok güzel konuştuk. Beni tanıyan neden Ukrayna sorabilir, ne işim var Ukrayna ki benim memleketim değil. Ama benim şehrim, memleket şehrim Ukrayna sınırında bulunduğu için bize Kiev arabayla sadece 4 saatte uzaklığında olduğu için ben bu sefer Kiev'den Türkiye'ye uçuş yaptım. Neyse, para kısmına geçelim. Burada da kafa farkımız çok var. Hatta sanki para bizim için bambaşka bir şey. Rus kafasına göre para bir araçtır. Güzel, eğlenceli hayat yaşayabilmek için. Türk kafasına göre ise para geleceğin bir garantisidir. Bence Türkiye'de insanlar parayı çok daha güzel tutabiliyorlar ve saklayabiliyorlar. Herkesin kafası yatırıma odaklı çalışıyor. En genç yaştan beri insanların kendi evi olmasını ne kadar önemli olduğunu anlıyorlar. Ben geçen videomda Belarus'ta bulunan Minsk'te arkadaşımın evini paylaştım. 1+0 olması ve fiyatı 80 bin dolar olması herkesi çok şaşırttı. Şimdiki kurla ise o fiyat 1 milyon liradan fazla ediyor. Aslında minnacık 1+0 ev çok yüksek bir fiyat değil mi? Zaten sır burada. Minsk'te, Petersburg'dan ve Moskova'dan bahsetmiyorum bile. Ev fiyatları inanılmaz uçuk ve yüksek. Çok ve çok pahalı. Gençlerin asla veremeyeceği kadar yüksek rakam tutuyor bir ev almak. Ancak anne baba yardımıyla gerçekleşebilir bir hayal. O yüzden açıkçası insanlar pek de zorlamaya gerek duymuyorlar. Zaten evi alamayacaksın. O yüzden herkes senede en az 1-2 defa tatile çıkıyor. Yurt dışı tatili, Türkiye tabii. Güzel, yüksek standartlarla hayatını yaşıyorlar.
Yani genel Rusya'da insanlar Türkler gibi tutumlu değiller. Bu videonun dinleyenlerin arasında Antalya'da turistik bölgelerde çalışanlar varsa lütfen beni düzeltin eğer yanılıyorsam. Bütün turistlerin arasında yüksek ve garantili bahşiş veren Ruslardır. Hiç vermiyor olabilir ama veriyorsa ise öyle 3-5 dolar değil de güzel, daha görünülebilir bir rakam veriyorlar. Arkadaşlar, madem para hakkında konuşuyorsak bizim Rus kızların bakımlı olması sırrından da biraz bahsetmek istiyorum. Kızlarımız için bakım olmazsa olmaz bir şey. Ama hepimiz bildiğimiz gibi her bakım para istiyor. Ama dediğim gibi kızlarımız için bakım olmazsa olmaz bir şey olduğu için belki kız işte 300 dolar kazanıyor. Bütün ay boyunca evde makarna yiyor. Ama mutlaka gidip tırnak, saç, boya yaptırıyor ve çok güzel bakımlı duruyor. Bu bizim önem skalasına göre birinci numarayı alıyor. Kız aç kalabilir ama bakımsız kalamaz. Kısacası parayla ilişkimize bakarsak Türk kafasına göre ilk öncelik kenara koymak, altın almak, yatırım yapmak. Biz de kenara koymaya seviyoruz ama bizim ilk önceliğimiz kişisel yatırım oluyor. Burada ne olabilir? Kurs, eğitim almak, seyahate gitmek, o da kişisel yatırım sayılıyor. İç sağlığı olabilir. Son zamanlarda inanılmaz popüler oldular. Bu hayat koçu var ya, psikolog da. Söyleyin, sizin aranızda hayat koça ya da psikoloğa gidenler var mı? Benim Türkiye'de yok. Ama Rusya'da gelecek ay elektrik faturasını nasıl ödeyeceğini bilmeyen ama düzenli olarak her hafta hayat koça giden tanıdıklarım var. İşte bu kafa farkımız. Bu şekilde bunun sonu olmadığı için para çok çabuk bir şekilde uçup gidiyor. Ve en merak edilen sorusuna bakalım. O da ilişki. Burada da arkadaşlar çok ciddi farkımız var. Neyle başlayayım bile bilmiyorum. Ama başlamak lazım ve bununla başlayacağım. Rus kafasına göre evlilikle birlikte hayat bitmiyor. Hayat bitmiyor derken tabii ki yanlış anlamayın lütfen. Tabii ki artık seçim bitmiş oluyor. Hayat bitmiyor derken sadece evlendikten sonra insanlar aynı hayat tarzını yaşamaya devam ediyorlar. İş, eğlence, arkadaşlar, çevre, her şey aynı olduğu gibi kalıyor. Duyduğuma göre Türkiye'de evlilikte değil de sevgili aşamada bile insanların hayatları çok değişiyor.
Çok yasaklar oluyor. Oraya gitmek yasak, bu arkadaşla görüşmek yasak, belli saatlerde evde olması şart konuluyor. Yani bir sürü böyle yasaklar ve zorluklar oluyor. Rus kafasına göre ise herhangi bir yasak, bu tarz kurallar sanki karşıda bir çocuk varmış gibi. Bunlar çok şaşırtıcı ve garip şeyler. Bir taraf bunu duyarsa karşı tarafına yüzüne güler. Gülmezse de bile en kısa sürede bu ilişkiyi bitirmeye çalışacak. Türk kafasına göre ilişki belli özgürlük kısaltmasını istiyor. Enteresan olan şey, iki taraf bunu kabul ediyor. Bu konuda anlaşıyorlar ve çok da memnun ve mutlu yaşıyorlar. Önemli olan zaten bu değil mi? Evlendikten sonra sanki hayatının bir sayfasını böyle bir çevriliyor ve bütün hayat boş sayfadan başlıyor. Arkadaşlar ve iş hayatı bile geçmişte kalabilir. Ben Rus arkadaşlarımı biraz şaşırtmak istediğim zaman her zaman bu kuralı anlatıyorum. Türkiye'de devlet seviyesinde kanuni kuralının olmasına göre evlendikten sonra kadın tazminatını alıp işten ayrılabilir, aile durumu gerektiriyor ise. Bu iş gerçekten çok ciddi. Evli insanların arkadaşları bile zamanla sadece ortak arkadaşları kalıyor. Çünkü tek tek kimse arkadaşıyla görüşmüyor. Karı koca her hafta sonu beraber geçiriyorlar. Her yere ancak beraber gidebiliyorlar. Ben böyle size anlatıyorum ya, sanki bilmiyorsunuz <laughs> ama inanın ki asıl kafa farkımız bu zaten. Rus ailede erkek ya da kadın tek başına isterse tatile çıkabilir. Rus ailede insanlar bu kadar ortak şeyler yapmıyorlar. İyi mi kötü bu artık tartışılır. Her şeyin iyi ve kötü tarafı olduğu için ama biz şu an farkı konuşuyoruz. Ama demek istediğim, Rus koca böyle sık kurallarla bir hafta bile geçinemez. Nefessiz kalmış gibi gider, kaybolur, ortalıkta yok olur. Ya da başka bir örnek. Türkiye'de kıskançlık güzel bir şey olduğunu sayılıyor. İnsanlar kıskanıldığı vakit mutlu oluyorlar. Değerli hissediyorlar. Bu gerçekten çok farklı. Rus kafasına göre kıskançlık sadece insanın olgun olmadığını, güven eksikliğini gösteriyor ve aslında tehlikeli bir şey olduğunu kabul ediliyor. Ve ilişkide Rus kıskanıyorsa ise bu duyguyu saklamaya çalışıyor. Kesinlikle belli etmemeye çalışıyor. Çok böyle rezil duruma düşmemek için. Evet arkadaşlar, fark gerçekten var. Ama bitirmeden önce sizinle aslında bizim en büyük kafa farkımız değil de kafa benzerliğimizi paylaşmak istiyorum.
Rusların millet olarak kendilerine inanılmaz bir güven var. Kendimizi çok bilgili ve son derece kusursuz buluyoruz. Nasıl bir güven? Ya işte biz Ruslar her şeyi daha iyi biliyoruz. Amerika, Avrupa, Almanya, Avustralya, bunlar ne anlar ki ülke ekonomisinden, dünya kalite standartlarından? Hani biz dünyanın en büyük, en güçlü ülke değil miyiz? Herkes bizi kıskanıyor. Kesinlikle bizden daha iyi dünyayı çözen, bilen yok. O yüzden Türk ve Rus millet arasında ne kadar fark olsa da benzer taraflarımız çok da var. Benimle beraber bu videonun sonuna kadar olduğunuz için çok teşekkür ederim. Всем пока!